Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz ki 11 itibariyle Mega Böcek Bee gelmiş durumda arkadaşlar ve ben de Mega Böcek Bee'nin videosunu çekmiştim ama daha detaylı bir şekilde çekmek için sizlere Mega Böcek Bee tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle bir gördüğünüz gibi tek kelimeyle efsane arkadaşlar. Bunu hileli serverda deniyorum. Kendim bende olmadığı için arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar efsane bir şey. Şöyle bir girişine bakalım mı bir daha? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel kanatlarını çıkartıyor ve uçuyor. Gözleri kapalı oluyor arkadaşlar. Zaten iki tane kostüm vardı. Bir bu vardı, bir de bu vardı. Ama diğer kostümü de işte. Gerçekten muhteşem. 150 taş, 150 taş değerinde arkadaşlar. 150 taşa alabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar hemen seçelim. İsterseniz direkt ilk olarak bir üzülme animasyonu ile beraber alalım. Öncelikle şöyle bir saniye. Şöyle bir harita seçeceğim. Şöyle burası değil. Bolluk ve kıtlık da değil. Şöyle güzel. Burada bir yenilme animasyonumuzu ayarlayacağım arkadaşlar. Şöyle ilk olarak Bingöl'deyiz. Bunun ismi farklı bir maçta bu şekilde arkadaşlar. Aksesuarında bir değişiklik var mı? Yok, aksesuar aynı. Atışları benim için çok önemli. Şu ilk atışı bu şekilde. İkinci atışı daha büyük bir şekilde. Gerçekten muhteşem. Efsane, ben sevdim. Şöyle şunu da bir alalım. Sonra şöyle bu maç bir alalım arkadaşlar. Sonra yeni animasyonda bakalım. Öncelikle şöyle bir ben ultisini test etmek istiyorum. Gerçekten çok iyi. Böcekler çıkıyor arkadaşlar. Atışını görüyorsunuz. Sonuna doğru arkadaşlar ağzını böyle açıp kapaya kapaya gidiyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzelmiş. Ben sevdim. Ardından aksesuarı neden hala da aynı bilmiyorum ama aksesuarı değişebilirdi bana göre. Gördüğünüz gibi ayı geldi. Bakın burada gördüğüm gibi. Bakın arkadaşlar. Sizlere ne göstereceğim. Gördüğünüz gibi efsane güzel, büyük. Çok güzel gidiyor arkadaşlar. Öncelikle şu ayı bir gitsin. Arkadaşlar efsane güzel. İkinci şeyi hele hele fıstık gibi. Şöyle bir yenilme animasyonuna bir daha bakalım arkadaşlar. Şöyle tadını çıkarta çıkarta. Yine ultisini göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi böcekler etrafa dağılıyor. Bir şey daha merak ettim ben. Şunu öldürmeyip ulti kasacağım ondan.
Şöyle bir ulti kasayım. Gel buraya abi. Evet. Bakalım karşı taraftakinde nasıl bir his bırakıyor. Gördüğünüz gibi efsane böcekler gibi değişik şeyler oluyor. Ben sevdim. Hemen şöyle bir alalım biz bu maçı. Şöyle bilerek tadını çıkarta çıkarta yapıyorum arkadaşlar. Tek hamleyle tek attım. Ve gördüğünüz gibi efsane. Şimdi arkadaşlar buna bir de yeniliş animasyonuna bakalım. Hemen. Direkt girelim arkadaşlar. Bir bota ölelim. Ya da alana ölelim. Ve animasyonuna bakalım nasıl üzülüyormuş. Çok merak ettim gerçekten. Böyle muhteşem bir karakterin üzülme animasyonunda eminim ki güzeldir arkadaşlar. Şurada Pam var. Pam öldür beni. Hemen öldürdü arkadaşlar. Pam affetmez. Ve arkadaşlar hemen bakalım üzülme animasyonuna. Vay. Yalnız bir şey diyeyim mi? Üzülme animasyonunda gerçekten güzel ayarlamışlar. Şöyle arkadaşlar isterseniz hemen birkaç elma maçımızı atalım. Kazanalım. Daha iyice anlarsınız. Sesi ben merak ettim. Şöyle bir sesini ayarlayalım. Bakın şimdi. Sesleri de anlayacağınız üzere arkadaşlar. Bir saniye şu sesi bir ayarlayayım. Biraz kıstım. Şöyle oynayacağım ama önce şunlar bir kapışsın. Şunu bir alalım. Direkt bundan geldi beleş iki yük. İkili Bingöl kalktı bildiğiniz gibi arkadaşlar. Bu Hileli modu serverda hala da kalkmamış durumda. Bu da benim işime yaradı her zamanki gibi. Gerçekten muhteşem gitti arkadaşlar. Sizlerin de hoşuna gittiyse ve yeni gelen kostümler arasında hangisi hoşunuza gittiyse arkadaşlar onu yorumlarda belirtirseniz eğer çok mutlu olurum. Şöyle dondurdum arkadaşlar. Kapışsın bunlar. Ben hemen şimdi bu Rosa'yı da alırım. Rosa'mızı bir alalım. Bence muhteşem de. Şöyle şuraya salalım. Ultisiyle falan gerçekten efsane bir oyundu. Çok beğendim. Yani insana kostüm arkadaşlar oynama isteği getirtiyor ya. Atışlı her zamanki gibi sonuna doğru ağzını açıyor arkadaşlar farkındaysanız. Rosa yine Rosa. Bizlerle birlikte Rosa var yine. Şöyle alalım Rosa'yı da.
Gördüğünüz gibi Rosa'yı da almış bulunmaktayız. Çok güzel ya, ben bayıldım. Yani 150 taşı hak ediyor mu derseniz eğer 150 taşı bence hak eden bir karakter olduğunu düşünüyorum. Bu birkaç şeyin arasında gerçekten çok güzel yani. Yani ben aslında size şu şekilde söyleyeyim. B'ye gelmesi gereken şey buydu. Ama ben şunu anlayamadım. Gördüğünüz gibi yukarıda böceği var ya arkadaşlar. O böceğin alt kısmı neden kırmızı? Onu daha güzel yapabilirlermiş. Hemen bir de şöyle bir yıldız gücünü değiştirelim. Farklı bir map'te deneyimeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ada işgalinde bence bu gitmez. Şöyle bir bakalım. Sıcak labirent. Güzel bir harita seçmek istiyorum arkadaşlar sizler için. Aynen bak bu olur. Şöyle bir tek hesaplaşma yine oynayalım arkadaşlar, sizler için test ediyorum. Arkadaşlar abone olup like atacaksınız. Tek istediğim şey bu. Nono Live'da canlı yayınlara gidiyorum arkadaşlar. Her gün saat 1'de canlı yayında oluyorum ama bugün olamadım arkadaşlar. Muhtemelen videodan sonra gideceğim. Belli olmaz. Şöyle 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 bir daha alalım şunu. Çat. Sen bizden nasıl kaçarsın? Baldan ceketimi şimdi kullanmayacağım. Bekliyorum işte yani. Şimdi ölmeyeceğim. Arkadaşlar sizlere şunu söyleyeyim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmak bir saniyenizi almaz arkadaşlar. O yüzden lütfen sizler olun. Gittikçe büyüyoruz arkadaşlar. Şu an 38 aboneyim. Çekilişler yapıyorum. Bu çekilişlere de katılabilirsiniz. Çekilişlere katılmak ücretsiz hesap çekilişlerimiz oluyor arkadaşlar. Çok güzel oluyor bence. Siz de gelebilirsiniz. Şöyle güzel çekilişlerimiz oluyor. Gittikçe mesela Spike'lı bir hesabın çekilişini yaptım ve kazanan kişiyi verdim arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi kanala abone olun, like atın. Lütfen arkadaşlar Instagram'ı Mahmut Recep Şahan takip edebilirsiniz ve Nono Live'da adım Recep, sonunda 4 tane P harfi var arkadaşlar. Dediğim gibi oraya da gidip takip edersiniz eğer çekilişlere katılabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle birkaç el daha atalım. Çok bayıldım yani şu şekilde Aslında Uğur Böceği bir yerine ilk olarak direkt bu getirilebilirdi ve Uğur Böceği bir yerine Rosa'ya hafif bir kostüm atılabilirdi aslında. Yani aile bir kostüm eklenebilirdi bence Rosa'ya. Çünkü Rosa'nın kostümü Pem'e eklendi ama Rosa'ya eklenmedi. Ve Rosa gerçekten oyunda sevilerek ve kullanılan bir şey olduğu için bana göre yani Rosa'ya yakın zamanda gelmeli. Benim dileğim bu. Yani yakın zamanda gelmeli arkadaşlar. Nedenini sorarsanız eğer bence gelmeli. Çünkü Rosa, ben seviyorum Rosa'yı ve Rosa'ya bir kostüm iyi gider diye düşünüyorum yani. Supercell bunu tasarlayabilir diye düşünüyorum ben. Rosa'ya veya ilk gelen kostümleri hemen o günden deniyoruz arkadaşlar. Ben Böcek Bea'yi aslında denemiştim daha önceden ama ayrıntılı olarak bir videosunu da çektim arkadaşlar. Bu da ayrıntılı bir videosu. Dediğim gibi arkadaşlar, sizlerden istediğim tek şey var. Böyle bu tür videoların gelmesinin devamını istiyorsanız arkadaşlar, yapmanız gerekenler çok ama çok basit. Kanala abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz ve bu serinin devamı için arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz devam etsin mi etmesin mi diye, veya da arkadaşlar size bağlı olarak isterseniz devam etsin yazın. Belli bir like sayısını göre de olabilir arkadaşlar. Dediğim gibi Hileli Server'da istediğiniz karakterleriniz, istediğiniz şeyleri deneyebiliriz arkadaşlar. Sadece size bağlı arkadaşlar. Dediğim gibi her yaparsanız yapabilirim arkadaşlar isterseniz. Sadece bu kadar arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Mega Böcek Bea'mizi de almış bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunun yanı sıra daha sonra gelecek kostümlere geçersek arkadaşlar, daha fazla kostüm gelmeyecek bence. Yani daha kalmadı herhalde. Max'inki geldi. Nani'ninki gelecek. Nani'ninki gelince onu da incelesini detaylı bir şekilde yapacağım. Pek inceleme istemez aslında Nani. Pek incelemelik bir şey yok ama bence güzel arkadaşlar. Yine de çok güzel oldu gelmeleri. Gördüğünüz gibi şöyle yani kostümlere aşırı, bazı savaşçılara aşırı kostümler eklendi arkadaşlar. Yani bana göre Mesela bak Daryl'a yeterli ama Rosa'ya bir tane gelmeli. Poco'da mesela tam kararında iki tane vermişler. Mesela Barley'in bu kadar olmasına ne gerek vardı? Çok fazla değil mi? Bence bunun yerine Rosa'ya bir şey bulabilirlerdi arkadaşlar. Ve arkadaşlar videomuz buraya kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olup bildirimleri açarsanız eğer diğer videolarımdan anında haberdar olursunuz ve hangi oyunları ve hangi serileri yapmamı istiyorsunuz arkadaşlar, ona göre görüşmek üzere. Hoşça kalın.